Evet, önce bir açılış yapalım. Işık çok güzel.
Tamam.
<laughs> Herkese ben Öykü.
Tamam. Herkese merhaba, ben Övgü. Bugünkü videomuzda koşu yolu mu burası?
Hayır, Kuzguncuk.
Kuzguncuk. Ama koşu yolu yolunun dönüşü vardı ya tabelada.
Ama dönmedik.
Aklımı karıştırdım.
<laughs>
Ben şu an anlıyorum niye dönmediğimizi. Öykü diyorum ki niye buradan dönmedik?
Bugün çok komikti bugün valla.
Of, ne yapayım, karıştırıyorum.
<laughs>
İstanbul belli sonuçta. Hepsi birbirine benziyor isimler. Ne yapayım?
Kuzguncuk koşu yolu, evet, benziyor olabilir. Şimdi dedik ki uzun zamandır vlog çekmiyorduk. Bugün iki video çekiyoruz.
Yani ikinci video, yani bu hafta ne giydik videosu. Onun bir tanesini çektik.
Çektik. Evet, çektik. Kıyafetlerimize bakarak sonraki videomuzda da takip ederek artık hangisini daha önce koyarız bilmiyorum ama bunu koyarız bence.
Evet. Olabilir. Bakalım.
Evet.
Bilmiyoruz. <laughs> Kısmet.
Evet. <laughs> Aa, burada şey varmış.
Aa, böyle bak, parkta masa tenisi şeyi belediyenin.
Aa, çok güzel.
Yani şeyimiz olsa ben belki şaşırırım.
Ama Övgüyle nasılızdır biliyor musun? <laughs> Rezil oluruz yani. Badminton'dan bile daha kötü. <laughs>
Ama belli olmaz. Biraz oynamak lazım.
Ha.
Olsa oynardık da yok.
Evet. Ha.
<laughs> Kedi dolu.
Hı. <laughs> Şimdi biraz gezinelim, bir yerde kahve içelim dedik.
Hı.
Onlar da bu sırada da beraber gün geçirmiş oluruz.
Bu arada çok sakin etraf. Bir göstereceğim etrafı.
Hı hı.
Şöyle. Biraz önce de buradan işte geçtik. Kedi bizi çok sevdi.
Ay,
Ay, beni sev diyor.
ay vallahi seveceğim galiba.
Hadi sev.
Senin mi? Ah ya. Vallahi sevdim. Ama neyse de sıkıldı gibi.
Bence acaba yiyecek bir şey mi istiyor? Olsa verirdik. Neyse. Evet, kedi gelip tekrar önümüze yattı.
Biz durduk, gene geldi.
Hadi görüşürüz, yeter.
Bye bye.
Bay bay. <laughs> Ne şey diyordum.
Şimdi ben
Şimdi etraf çok sakin. Yani tek tük arabalar geçiyor tabii.
ama yine insanlar var yani.
Tek tük insan da geçiyor da yani normalde bir hafta sonu böyle olamaz. Mümkün değil bence.
Aynen. Biz şimdi sabah saat 10.
Hafta içi bugün salı, yok çarşamba. Çarşamba günü saat 10.
Çarşamba saat 10 gibi.
O yüzden sakin. Yani mesela bir hafta sonu burada bence tıklım tıklım oluyordur ki biz bir hafta sonu gelmiştik galiba, çok kalabalıktı.
Ya şimdi kedi sevdim ya, size de öyle oluyor mu? Acaba temiz miydi diye böyle şey. Elim böyle şey. Hiçbir yere dokunmayacağım. Hiçbir şey yapmayacağım.
Evet.
O yüzden çekim övgüye kaldı.
Evet. <laughs>
<laughs> Teşekkürler Övgü. <laughs> Özel yapmış oldum.
Evet, buranın ağaçlarını seviyorum. Tamam. Şimdi kesiyorum.
Tekrar çekeriz diye düşünüyorum. Ağaçlar çok güzel. Şu yapma çiçekler konusunda ne düşünüyorsun Öykü?
Ya solmuş gitmiş. Ya bunu düşünecek yani kelime yok.
<laughs>
Söyleyecek.
Şey mi diyecek? Yok.
Ben bir şey diyeyim o zaman. Ne diyeyim?
Gel şimdi Bostan'a gidelim. Bostan. Tamam.
Tamam mı?
Tamam. Suna deyince de insanın aklına Yalı Çapkını geliyor. <laughs> Evet.
İnsan derken benim.
Hayatımızda bir Suna olmadığını buradan <laughs> biliyoruz. Bak bu binalar, bütün bu insanların Instagram fotoğrafı çekildiği renkli binalar. Seni çekeyim ister misin?
Evet.
Şu bir öteye gitti. Ama video. Aslında beraber de bir selfie çekebilirdik.
Böyle.
Evet. Şimdi devam edelim. Şimdi burası Bostan. Gözüküyor mu bilmiyorum. Şimdi biz buraya daha önce geldiğimiz için bildiğimiz yerlere gideceğiz gibi bir şey oldu.
Bayağı
Ama işte eşlik etmeniz için de çıkıyoruz. <laughs> Şunlar da çok güzel görünüyor. Hiç burada dizi çekildi mi?
eskiden çekilirmiş de. Neydi o? Neydi bir tane dizi?
Evet, Öykü az önce hiç burada, dur şuradan, şurama geç de. Hiç burada dizi çekildi mi diye sordum.
Ben de diyorum ki bir tane vardı. Perihan Hanım mıydı? Bir eski bir dizi çekiliyormuş zamanında da. Bence şu an biraz zor. Bak sokaklar dar.
Karavanlarla çok zor.
Aynen.
Geçeyim.
Aha.
Hadi çekeyim. İnsanların yanından geçerken <laughs> durup indiriyorum, susuyoruz.
Ben susuyorum.
Şimdi
Bak orada ama bayağı şey.
ha?
Bak orada bir çift var.
Aa, ha.
Bak gördün mü arkada? Ellerinde mesela tripod gibi bir şey var.
Ha, evet. Evet.
Biz değiliz yani.
Çekeyim. Böyle bakın. Ne güzel binalar. <laughs> Niye böyle bir güzel.
Tamam işte gel çekilelim işte çekelim.
Tamam. Tamam. Bir su. Köpek bir şey yapmasın değil mi? Elimdeki kedi kokusunu alabilir mi? <laughs>
Elimden kedi kokusu alır mı?
Olmaz herhalde. Evet. Bakınız. Şöyle bir. Aa, hasat takvimi de varmış bak.
Aa çok güzel. Bakın bu
Sonbaharda ne yapılıyor mu bir şey sonbaharda? Aha, havuç. Havuç ekiliyormuş. Arkadaşlar havucun tam zamanı. <laughs> O zaman Öykü söyle bize. Evde havuç ekebilir miyiz? Balkonumuzda. Balkonda havuç ekilir mi?
Bence ekilir de kaç tane? Bir iki tane çıkar yani. O kadar alan var mı? Bir tane adam takip ediyorum ben Instagram'da. Almanya'da yaşayan bir Fransız.
Bütün buralar çamur bu arada.
Neyse olan oldu.
Şuradan geç bari. Az çamurlu yerden geç.
O mesela evinin terasını tamamen böyle bostan gibi bir yer yapmış.
Sen konuş da ben bir dur. Şöyle bir döneyim. Şöyle arkamıza alalım bostanı.
Hı hı.
Şu az önce çektiğimiz, dur şöyle.
Hı
Az önce çektiğimiz renkli binalar.
hı.
Biz içte olmasak da çekebilirim. Dur şimdi. <laughs> Böyle de çekebilirdim değil mi?
Patlıcanlar olmuş. Patlıcan istiyordum ekmek ya.
O zaman söyle Öykü, balkonda patlıcan ekilir mi?
Var. Saksıda yetiştiriyor işte. Bir tane diyordum ya. Bak şunlar da bibere benziyor. Bakayım. Evet, nasıl bildim? Bak biber. Biliyorum, ben de biraz biliyorum bak.
Hı? <laughs> Biraz susuz mu var mı ne?
Yok, sulanmış.
Ama solgun duruyorlar.
Biraz
Ama toprak ıslak. Şöyle.
domates. Demek domates işte domatesler olgunlaşırken soluyor.
Aa.
Ne kadar uzamış yalnız.
Biz de domates ekmeye çalıştık balkonda.
Olmadı.
Domatesi yuvarlak dilim kesip toprağa koyduğunuz zaman sularsanız aslında bayağı domates bitkisi çıkıyor yani.
Aynen, çekirdek satın almanıza gerek yok. Böyle direkt fışk yaparsanız da <laughs> içinden fışkıran çekirdek de çıkıyor.
<laughs> Hı hı.
Ama mesele asıl onu sulamaya devam edip devam ettirmek mesele.
Hı hı.
Yani mesela biz ektik, yani çok güzel büyüyordu. 2 hafta susuz kaldı, hemen saldı kendini. Derken ama bir de bir şey daha oldu. O domatesin bir şeyi var. Neydi? Böyle mantar mı artık böceği mi? Öyle bir şey var.
Hmm. Hmm.
Ondan oldu. Onun süt solüsyonu sıkmam gerekiyordu. Erteledim derken soldu. Ben de takip ediyorum bir şeyleri ama henüz başarabilmiş değilim. Neyse, gelecek yaz inşallah.
Bir kez daha deneyeceğiz. Bu ikinci deneyişimizde.
<laughs> Aynen.
Bir gün inşallah yetiştirdiğimiz domatesleri yiyebiliriz.
Aynen.
<laughs>
Şöyle bostanı gezmek ister misin?
Şöyle bir etrafı çek. Buradan da ne gözüküyor?
Domatesler var.
Ne yazıyor orada? Gastronomi atölyesi.
Atölyesi. Burası galiba insanların yapabildiği bir yer mi? Ya da şurada kafe var. Acaba o kafe için mi? Tam bilmiyorum ama.
Şöyle yürüyelim mi?
Olur.
Bayağı isteyip gelip gezebiliyorsunuz yani. Tabii ki de şuranın içerisine giremiyorsunuz yani de.
Ya girilebilirdi. Ben hatırlıyorum biz yazın şey, ayçiçeği fotoğrafı falan çekmiştik değil mi?
Ayçiçeği ama buradan sarkıyor da şu araya girebiliyorsun galiba.
Ha, evet, evet.
Böyle.
Aa bak, salatalık değil mi onlar? Ya da kabak mı?
<laughs> Ya çok güzel. Ben yetiştirmek istiyorum bir şeyler daha. Bilmiyorum siz seviyor musunuz böyle şeyleri ama bütün videoyu da bostanda geçirmeyelim yani.
<laughs> Evet.
Şimdi o zaman gezmeye devam edelim.
Tamam.
Refika'nın mutfağına gidelim.
Tamam. Refika'yı biliyorsunuzdur. Güzel yemekler yapan, çok tatlı biri.
Okuldaşımızdır yani kendisi.
Okuldaşımız. O da Robert mezunu.
Evet.
Onun yeri var burada. Daha önce gitmiştik. Bir de size gösterelim bakalım.
Hadi bakalım. <laughs>
Da böyle. Bostan'da böyle görebilirsiniz. Bakınız, anlatmama gerek yok. Evet, işte bostan.
Bir de burada kafesi de var.
Burada çok fazla Instagram fotoğrafı gördüm ben. Biz de çekilmiştik ama paylaşmadık.
Ben de yani Kuzguncuk'a gelip de buraya gelmeyen yok bence. Kuzguncuk zaten çok küçük bir yer. Hep herkes aynı yere gidiyor.
Biz de burada fotoğraf çekilmiştik, paylaşmadık. Zaten telefonumuz çekildiğimiz ve paylaşmadığımız fotoğraflarla dolu.
Aynen ya.
Bir gün ara ara paylaşırız inşallah.
Evet.
Bakalım.
Bakalım.
<laughs> O zaman şimdi bir Evet, böyle buraya gelmediyseniz özelliği bence tatlı küçük dükkanlar, küçük kısa binalar, estetik, renkli, ağaçlar çok güzel bence. Ne ağacı Öykü biliyor musun?
Çınar herhalde.
Bilmiyorum. <laughs>
Rezil olabilirsin. <laughs>
Bence de. Şuraya bakar mısınız? Lütfen scooter park etmeyinizin aşağısındaki scooterlar. <laughs> Evet, bayağı yokuş var burada. Öykü içeri geç. Evet. Giriyor muyuz? Acaba çektirirler mi?
Şöyle bir
Burası da çok güzel bir girişi olan bir apartman. Girelim. Gel şöyle bir selfie çekelim. Öykü selfie çekmek istedi. Evet, sen göstermiştim.
Şöyle sen bu yana geç, ben de.
Evet, güzel.
Evet.
Belki bir gün beraber yemek de yaparız. Biz ve yemek yapmak. Kim bilir?
Evet.
Çok güzel.
Falan
Burası ışınlanacak.
Evet.
Sen çok
Tuttun. Biraz ben tutayım mı?
Olur. Tutan kişi güzel çıkmıyor bir de. Biraz da beni çekiyor.
Yo. Ben yine. Ben güzel çıktım. <laughs> Saçımı çok beğendim bugün. <laughs> Neyse.
Ve burada bir köşede bir kitapçı vardı.
Ha, olur olur.
İstersen ona da gidelim.
Ben şey diyecektim. Bence buraya gelip de Refika'nın mutfağına gelmemek de olmaz. Bence orası buranın da bence önemli parçalarından biri gerçekten.
Yani aynen sırf görmek için bile gelinebilir bence. Değil mi? Bence de.
Ya gerçekten bir gün beraber yemek yapmak isterdim ya.
Evet.
Bak bunu böyle söyleyelim. Eğer
Biz bir gün okul aktivitesine gittiğimizde aynı servise binmiştik.
Evet, evet.
<laughs> Böyle sessiz bir şekilde
Bir şey değil mi?
olmuştuk.
Önümüzdeki homecoming'e de gelebilir ha.
Gelirse bir cesaret gidelim ha hadi.
Hadi, hadi.
<laughs> Onda böyle sessizce olmuştuk.
<laughs> Evet. Şimdi Övgü'nün bahsettiği kitapçıya gidelim. Ondan sonra da evet, ondan sonra da <laughs> şöyle çekeyim.
Böyle çekebiliriz.
Kahve içmeye gideriz. Bir şeyler denedim, bir dakika. Bir dakika. Heh. Bahsettiğin yer burası. Bir uzaktan bir çekeyim ama. <laughs> Bu yol da öyle güzel bak.
Kapısını çektin mi?
Kapısı evet. Ne yazıyor? Ha evet. <laughs>
Girecek misin?
Çok güzelmiş yalnız Öykü. Biraz oturalım mı? Oturalım.
Şimdi bir yerde oturalım, Öykü bir elini yıkasın.
Ben evet elim böyle şey. Gerçi telefona dokundum ama böyle ekranına azıcık dokundum.
Evet, neyse. Tamam. Bir yerde de kahve içelim.
Dokunulmazmış gibi hissediyorum.
Evet, biz hayvan beslemediğimiz için bu kediyi okşamak falan bile bizim için yeni şeyler.
Evet.
O yüzden böyle yani biz böyleyiz.
Evet.
<laughs> Bir yerde kahve içelim.
Tamam. Bir şey de alalım bak.
Çilek sever.
Övgü çok sever.
Ya çok kötü olacak dedi.
O bir şey ya da çok iyi olacak.
İç uçtu.
Birden.
Bir şey olursa ben çağırırım. Şu an sorun yok. Tamam, o zaman cevizli.
Şöyle <laughs> kıpırdamıyor.
Tamam, boş ver, boş ver kalsın.
Ama bir o zaman seveyim de.
Ben sadece hani elimi dokundurmayayım dedim. Daha yeni yıkadım.
Sen buraya gel istiyorsan.
Ama çok güzel ya, kalsın şu an.
Yani şey çok komik. Koştu, geldi, oturdu.
Öyle şey, keyif.
Keyif.
Yani otursun.
Asla kalkmıyor.
Otursun ya, boş ver.
Çok tatlı. Tamam. Evet, yansımamdan seni çekiyorum. Neden çekiyorum bunu anlatayım bak. Biz klasikçiyizdir. Hatta dur, kendimi de döndüreyim.
Hayır, şey diyecek. Biz klasikçiyiz ama Türk kahvesi. O gün şeyde alırken çay alıyordum ya kitapçıda.
Hı hı.
Orada önümde sıradaki kadın böyle yaşlıca diyeceğim ama kötü olacak yani böyle 70'lerinde falan diye düşünüyorum.
Yaş sayı olarak yüksek deneyimli bir tecrübesi.
Olgun bir <laughs>
<laughs> Yüksek. Daha kötü.
Neyse <laughs> daha kötü evet. O şey dedi mesela ne şey yapıyorsunuz dedi. Ben söyledim, önümde siparişi vermişti o. Sonra ben de siyah çay istedim. Normal bayağı ince belli bardakta. Klasik yani biz böyle şey yapıyoruz. Şey dedi, sonra bana dedi ki ne içiyorsunuz dedi. Ne söylediniz tam anlamadım dedi.
Kadın mı? Hı.
Dedim ben de normal siyah çay. Ha, ben de orijinal bir şeyse hani siz gençler bilirsiniz falan.
Ha.
Ben dedim ki yok, ben klasiklerden yanayım. <laughs> Oradan
Değil mi? Değil mi? Ya ince belli siyah çay ya da Türk kahvesi.
aynen orijinal yani Türk kahvesi ve aynen siyah çay falan.
<laughs> Genelde öyle.
Yani arada böyle değişik şeyler deniyoruz ama genel olarak klasikler güzeldir. Türk kahvesi iyidir ya. Türk kahvesi iyidir değil mi?
En güzel kahve Türk kahvesi.
Evet, böyle de güzel <laughs> konuşuyorum.
Evet. Evet, Öykü'nün yanı başında oturan kedi sıkıldı ve herhalde geniş bir yer istedi. Demin uyuyordu. Sonra kalktı buraya geldi. Öykü diyor ki, evet.
Orası da daha soğuk ama. Benim yanım sıcaktı.
Öykü diyor ki neden ben?
Neden ben <laughs> yana geldim? Ama memnun oldum.
Pozitif anlamda neden ben diyor.
Yok gerçekten. Acaba neden ben? <laughs> Hoşuma gitti gerçekten, çok hoşuma gitti. Çok teşekkür ederim sevgili Kızım.
Evet, bir el zannedin getirelim.
Evet, şimdi önümüz deniz. Aa, bak senin sevdiğin beyaz gözlüklerden var hep.
Of, çok seviyorum gerçekten.
Önümüz deniz. Biraz bir deniz kıyısına gidelim dedik. Aa, burası çok değişik bir yer burası.
Ve Saratoga çok benzemiyor.
Evet, gerçekten öyle. Fırın.
Farklı biber için.
Evet, şimdi Öykü'yle şeye geldik.
Yalıların olduğu yere bak.
<laughs> Evet, bu caddeye, denizin kenarındaki caddeye. Öyle. <laughs>
Ya bu deniz kadını.
O zaman izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bayağı da serinmiş bu arada. Üstlerimizi giydik geri.
Aynen üşüdük, üstümüzü giydik. Saçımı da topladım. Alakasız.
<laughs> Böyle hızlı bir Kuzguncuk turu olmuş oldu. Umarım beğenmişsinizdir.
Çok güzel görünüyor.
Bir de şuraya da bakalım.
<laughs>
Yıkıyorlar.
Baksana bu çocuk da böyle büyür mü acaba?
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Hoşçakalın.